Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz elektronik mühendisi Alper Bürümcek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, e, Emerson Otomasyon Çözümleri firmasında e, Türkiye, Kafkaslar, Orta Asya bölgesinde proje ve servisler direktörüyüm. E, meslek olarak elektronik mühendisiyim. yirmi senedir e, bu firmada çalışıyorum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Bu sektöre ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
E, aslında e, üçüncü sınıfta staj için başladım bu firmaya.
Hı hı.
E, o dönem başlangıçta yazılım, satış destek gibi görevlerde çalıştım ama daha sonra otomasyon projeleri mühendislik açısından daha çok hoşuma gitmeye başladı. O bölüme geçtim. Ee, şey olarak da iki sene okul bitene kadar, master'ım bitene kadar part-time çalıştım. Sonra tam zamanlı çalışmaya geçtim.
Ne güzel. Çok istikrarlısınız. Bu da çok güzel bir şey.
Ee,
Firma sizi beğendi, siz firmayı beğendiniz.
doğru. Ee, işe alındım. Sonra bir iki şey dönemi oldu. Bir son üç sene önce bir Tüpraş'ta çalıştım iki sene. Ee, genel müdürlükte O T I T müdürü olarak rafineriler. Bir, bir de işte askerlik için ayrıldım iki kere.
Onun dışında ama tekrar yuvaya dönüş.
Gittim geldim. Evet, e, bölge direktörü pozisyonu açıldı.
Ne güzel. Hı hı.
İşte geri çağırdılar. Ben de uzun yıllar çalıştığım için döndüm.
Harika. Çok güzel. Çok güzel. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan, projelerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii e, Emerson Otomasyon Çözümleri ismindeki gibi global yüz yirmi beş senelik bir firma. E, tüm müşterilerimize kimya, petrokimya, enerji alanlarında terminallere otomasyon çözümleri sunuyoruz. E, aynı zamanda bu otomasyon çözümlerinin enstrüman, vana kurulumlarını da yapıyoruz. Yani hem cihaz satımı hem de kurulumları. Bunlara ek olarak da son dönemlerde özellikle çok arttırdık. E, varlık yönetimi, dijital ikiz, dijital dönüşüm yazılımları e, da sunuyoruz. Yani entegre olarak hem fabrikanın otomasyonu hem bununla ilgili cihazlar hem de üzerinde çalışan yazılımlar, siber güvenliği sunabilen e, çok az firmadan biri olduk ve bu yönde çok hızlı ilerliyoruz. Ben de e, bu firmanın e, Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan, işte tüm Türkiye devletler, Kazakistan, Özbekistan e, gibi o bölgedeki tüm proje ve servislerini yönetiyorum. Yaklaşık yüz yirmi kişilik bir takımım var.
Ne güzel, harika. Peki sizin önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Ee, ya ben e, ilk çalışmaya başladığımdan beri takım çalışmasına çok inanıyorum. E, çalışanlarımın o işi anlamasına, motive olmasına, amaçlarını bilmesine, yani ne, yaptıkları işin getirilerini anlamasına, doğru eğitimleri almasına, kişisel gelişim ve eğitimleri almasına çok önem veriyorum. Bir de çalışan motivasyonu, mutluluğu tabii. Çünkü ofiste o kültür oluştuğu zaman hem e, huzurlu bir hayat oluyor hem de e, çok daha verimlilik artıyor.
Verimlilik de artıyor, değil mi?
Aynen. E, onun dışında da işimiz teknolojik olarak çok büyük bir dönüşümden geçtiği için hem dünya geçiyor hem bizim mesleğimiz, sürekli o konularda literatürü takip edip hem otomasyon konusunda hem enerji dönüşümü, yenilenebilir enerji, işte sürdürülebilirlik konularında da sürekli kendimi geliştiriyorum. Bir de bu seviyede yönetim kademelerine çıktığınızda e, finansal olarak da biraz bilgi sahibi olmanız gerekiyor.
Muhakkak. Değil mi?
O
Hedefler var. O tabloları okumak, terminoloji.
e, bütçe yönetimi var. Hepimizin bir bütçesi var. Projelerin bütçeleri var.
Hı hı.
E, yani hangi işi yaparsanız yapın bir seviyeden sonra finans bilgisi de gerekiyor.
Hı hı. Muhakkak.
O, o konuda da kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, sonuçlarda yani hem arkadaşlarımız çok memnun. Çalışan bağlı anketlerinde hem Tüpraş'taki dönemde hem burada çok yüksek sonuçlar aldım.
Hı hı. Ne güzel.
E, hem de verimliliğimiz sürekli artıyor.
Şahane. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
E, şöyle aslında firmamız üç sene önce C E O değişimiyle çok büyük bir değişime girdi. E, evlerdeki e, soğutma sistemleri, işte çöp dönüşümü, bir sürü yan ürünleri de vardı.
Hı hı.
Onların hepsinden çıktı. Şu an tamamen saf otomasyon ve yazılım firması haline geliyor. Çok büyük satın almalar yaptı. Aspentech çok büyük bir yazılım firmasıdır. Onu aldı.
Hı hı.
Mita Teknik, yenilenebilir enerji firması, onları aldı. Ya en sonunda National Instruments gene çok büyük bir Ar-Ge, inovasyon ve yazılım firması. Bunları alarak sadece otomasyon değil, otomasyon ve yazılımda tamamen entegre çözüm sunabilen, e, sürdürülebilirliğe büyük hizmet verebilen e, en iyi firma olmaya çalışıyor. İşte e, Covid aşılarını yapan o dönemki fabrikaların hemen hemen hepsinin otomasyon sisteminde bizim sistemimiz vardı.
Ne güzel.
Çünkü en hızlı kurulabilen, en hızlı o kompleks sistemlere cevap verebilen en inovatif teknoloji e, bizdeydi. Yani bu yönde çok büyük bir değişime uğruyor firma ve doğru yapıyor. Çünkü dünya zaten çok büyük bir değişimin içinde.
Kesinlikle ne güzel. Umarım hedeflere en kısa zamanda ulaşırsınız.
Ee, iyi gidiyor şu anda. Her şey iyi gidiyor.
Çok güzel. Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Ee, şimdi tabii elektronik mühendisi en temel, yani kontrol bölümü, otomasyon bölümü elektronik mühendisinin bir parçası. Ama son dönemde biz mesela daha çok bilgisayar mühendisi işe almaya başladık. Çünkü dediğim gibi otomasyonun üzerine yazılım eklendi, O T I T birleşiyor. İşte dijital dönüşüm, dijital ikizler, bütün fabrikalarda daha verimliliği arttırmak, üretimi arttırmak çok daha önemli hale geldi. E, o yüzden bilgisayar mühendisleri de yapabilir. Hatta ben kendim e, alabilirsem kimya mühendisi de alıyorum işe. Çünkü yaptığımız fabrikaların çalışma sistemini aslında en iyi onlar biliyor, prosesi. İşte distilasyonları, üretim hatlarını, basınç şey kontrollerini bizden, elektronik mühendisinden daha iyi biliyorlar. Onlara öbür tarafı öğrettiğinizde daha verimli çözümler sunabiliyorlar. Bütün bu mühendisliklere açığız. Yeter ki kendilerini okul döneminde de geliştirsinler. İşte staj, bayağı stajyer ve yeni mezun alıyoruz. Bakü'de mesela en son yeni mezunlardan dört kişilik bir kadro açtık ve hepsinde kadın aldık. O yönde e, şirketin çok büyük şeyi var.
Biraz lazım, değil mi?
Evet, evet.
Kadınlar da biraz ön planda olmaya başlasın. Ne kadar aktif olurlarsa o kadar güzel ülkemiz için hele.
E, evet, tüm dünya için. Ya kadın mühendisler çok başarılı. Şöyle ilginç bir araştırma var orada. Ee, aslında ortaokul, lise dönemi sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada da kız öğrenciler daha başarılı.
Evet.
Yani hem matematik hem fen, STEM alanında.
Hı hı.
Ama bir şekilde üniversite seçiminde bu tür bölümleri tercih etmiyorlar. Biraz e, sosyal şeyden, insanlarla ilgilenmeyi sever kadınlar.
Sosyal konulara ön plana. Hı hı. Daha iletişim kurmaya yönelik.
Hani aynen iletişim kurmayı daha çok severler. Seçmiyorlar. Halbuki seçenler çok başarılı oluyor.
Evet, gerçekten öyle.
E,
O da çok mutluluk verici, gurur verici.
Evet evet Emerson bu konuda inanılmaz şey. Her iş görüşmesinde mutlaka iki kadın adayla görüşmek zorundayız. Ve genelde de çok iyi adaylar çıkıyor.
Çok güzel.
Yani görüştüğünüz zaman <laughs> işe de alıyorsunuz.
Ne güzel. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ya şöyle, e, önce gençlere söyleyeyim. Gençlerde bir e, bize gelen yeni mezunlarda da görüyorum. Bir umutsuzluk şeyi var. Hem dünyanın durumu hem ülkenin ekonomik durumu. Aslında umutsuz olmayı gerektirecek bence çok büyük bir sorun yok. Çünkü dünya sürekli daha iyiye gidiyor demografik olarak. Daha az insan aç, daha az insan teknolojiye ulaşıyor, enerjiye, suya ulaşıyor. Ya da diğer teknolojik dönüşüm çok hızlı ilerliyor şu an. Enerji dönüşümü, yenilenebilir enerji, sağlık konularında inanılmaz gelişim var. Ee, kanser ilaçları çok gelişti. Uzun yaşam yakında şu hayatımıza girecek gibi gözüküyor, longevity ilaçları. E, artı e, bunların dışında üretim dönüşümü de var. İşte Tesla Optimus robotunu yapıyor. Belki tüm üretim hatları değişecek. Yeni bir endüstriyel devrim olacak. E, bu tür şeylere baktığınızda aslında dünya genel olarak iyiye gidiyor. Evet, şu an dönemsel olarak ekonomik sorun var. Evet, çatışmalar biraz daha arttı. Ama son yüz yıllık grafiğe baktığınızda sürekli iyiye gitme var. Gene toparlayacaktır, iyiye gidecektir. Önemli olan bizim kendimizi geliştirmemiz, adapte olmamız. Ülkede de çok fırsat var. Kendinizi yeterince geliştirirseniz globalde de çok fırsat var.
Kesinlikle. Beyin göçü olmasın, değil mi? Yani ülkemizin büyük bir kaybı.
Yani ülkede işte böyle firmalar var aslında.
Hı hı.
Yani çalışan arkadaşlarımız çok memnun, çok az. Gidenler oluyor, biz gidenlere de izin veriyoruz. Daha yeni bir mühendisim Danimarka Emerson'a gitti.
Tabii. Bir tecrübe edinip gelebilir.
Evet evet. Yani onu da önünü açıyoruz çünkü global bir firmayız ama kalanlar da çok çok mutlu.
Tabii.
Yeter ki dediğim gibi kendilerini geliştirsinler. Şunu hep görüyorum staj başvurusu ya da gelen C V'lerde de çocuklara da söylüyorum.
Üniversiteye hazırlık için, yani o lise döneminde binlerce saat harcıyorlar. Yani hepimiz harcadık.
Tabii.
Belki üç sene boyunca. Ama bir nerede çalışacağını belirlemek için, bir C V hazırlamak için ya da işte kendi hangi sektörü seçeceğini belirlemek için bir üç dört saat bile harcamayanlar var. Halbuki iş hayatının belki yirmi beş senesi, otuz senesi orada geçecek. Orada çalışma zamanı olarak da bakarsanız gitgellerle beraber gününün çoğu orada geçecek bütün hayatının. Ona yeterince önem versinler. Üniversite eğitimi daha çok teoriktir. Biraz iş hayatına hazırlansınlar üniversitede. O zaman çok çok daha başarılı olurlar.
Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz elektronik mühendisi Alper Bürümcek'ti. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.